Savunma ve Saldırı Teknolojileri kanalının değerli takipçileri. Türkiye'de askeri teknolojileri yakından takip edenleri ilgilendiren önemli bir gelişme yaşandı. Türkiye'nin orta menzilli ilk yerli füze motoru T J üç yüz'ün ilk testi gerçekleştirildi. Bu haber herkesi çok çok heyecanlandırdı. Biz de bununla alakalı haber tarzı bir video hazırladık. Hazırsanız başlayalım. Şimdiden iyi seyirler. TEİ tarafından TÜBİTAK desteğiyle TEYDEB projesi olarak geliştirilen orta menzilli yerli füze motoru T J üç yüz'ün ilk testi gerçekleştirildi. Orta menzilli yerli füze motoru T E I T J üç yüz çalıştırma ve tanıtım töreni Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla Eskişehir'deki TEİ tesislerinde gerçekleşti. TEİ Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Akşit, füze motorunun önemiyle ilgili şunları söyledi.
Bu kontrol odasını ve yani bütün test prensibini T İ'de imal değil.
Bu açtığımız yer değil, değil mi? O K yedi yüz içinde.
Oradaki o T S ha, açtığımız yer T yedi yüz içinde. O ithaldi.
Evet.
Bu tamamen yerli. Her şey yerli yani. E, bu kontrol odası, yazılımlar, deney düzeni, her şey bize ait.
Hı hı.
Ekranda canlı olarak buradan göreceğiz. Tabii motoru önden gördüğümüz için tam gözükmüyor burada.
Aha.
Ee, burada alevi falan ekranda göreceğiz inşallah. Yukarıda egzoz sıcaklığı kırmızıyla, aşağıda da motor devrini göreceksiniz.
İnşallah.
Arkada kesit şeyleri falan var. Ee, konuşma bittikten sonra
Bu orta menzilli gemi savar füzeleri için geliştirilmiş bir turbojet motoru.
ilk, ilk motorumuz Türkiye'de bu sınıfta.
Yani ilk bu başka geliştirilen yok, değil mi?
Türkiye'nin orta menzilli gemi savar füzesi olarak ilk motor. Motorumuz dünyada tek. Şu açıdan tek. Dar bir çapta bin üç yüz Newton itki üretiyor. Ciddi bir itki gücü bu sınıfta. Böyle bir itkiyi bu çapta verebilen başka bir motor yok. Özel olarak Roketsan'ın bir uygulaması için geliştirdik bunu. Bunun bir özelliği de bu deney düzeneğinin hepsi TEİ tarafından geliştirildi. Bütün kontrol düzeneği de TEİ tarafından geliştirildi. Proje son iki yıl dört ay kadar önce TÜBİTAK desteğiyle başlatıldı. Testler sırasında motor yirmi altı bin yüz yetmiş dört R P M hıza ulaştı. Törene katılan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Milli Helikopter Gökbey'in yerli motorunun bu yıl TUSAŞ'a teslim edileceğini ve entegrasyonuna başlanacağını belirtti. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş TEİ tesislerinde Genel Müdür Mahmut Akşit'ten bilgi alan Varank, ondan geriye sayılmasının ardından prototip testini başlatma komutunu verdi.
Şey, pro-, projemiz e, aslında iki yıl üç ay kadar önce, iki yıl dört ay kadar önce TÜBİTAK desteğiyle başlatıldı.
İltifatı
E, Roketsan'la beraber kolaborasyon içinde. Sayın Bakanımız da sağ olsunlar bizi kırmadılar.
Evet.
Geldiler ve onun teşrifiyle ilk çalıştırma testi yapacağız inşallah.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Ondan geri sayalım.
Başlayalım mı? Şimdi ben kaldırınca ne, ne
Başlıyoruz abi. Başlıyoruz.
Kaldırdıktan sonra bir, bir on saniye içerisinde ben başlayacağım.
kadar sonra başlayacak? on saniye. O, o ne kadar sürecek?
Başlama startını.
Ben on saniye sonra sen başlayacaksın. O ne zaman ateş alacak?
Yaklaşık o da on beş saniye içerisinde başlayacak.
on beş sonra. Hadi bakalım.
on.
Evet.
Ya Allah.
Ya Allah, Bismillah.
on, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Başlatıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hadi bakalım.
Yukarıda alevi de görebilirsiniz. Yukarıdaki ekrana baksanız daha şey görüntü.
Kaç R P M? Evet. yirmi beş bin R P M.
İsterseniz throttle'ı da tutabilirsiniz.
Evet.
Çok gitmeden sadece çok arttırmayın isterseniz, sadece tutmak için şey yapabilirseniz sevinirim.
Ne kadar gücü arttırabiliyorum? Niye biraz
Varank, başarıyla gerçekleşen testin ardından yaptığı konuşmada, Türk mühendisler tarafından geliştirilen motorun Türkiye'nin savunma sanayi açısından oldukça önemli bir gelişme olduğunu söyledi. Bugün TÜBİTAK desteğiyle geliştirilmiş T J üç yüz adlı turbojet motorun ateşlemesini gerçekleştirdik. Bu motorlar orta menzilli gemi savar füzelerinde kullanılmak üzere tasarlandı ifadesini kullanan Varank, bu motorun birçok farklı platformda da kullanılabileceğini aktardı. Bakan Mustafa Varank şu değerlendirmelerde bulundu.
TÜBİTAK desteğiyle geliştirilmiş T J üç yüz motorunun, bir turbojet motorun ateşlemesini gerçekleştirdik. Ee, bu motorlar orta menzilli gemi savar füzelerinde, e, kullanılmak üzere tasarlandılar ama birçok farklı platformda da kullanılabilecekler. E, biliyorsunuz TEİ'de daha önce Gökbey, e, helikopterimizin motorunun çekirdeğini yine ateşlemiştik.
E, Genel Müdürümüz söz verdi. İnşallah Gökbey'in e, motorunu bu sene e, T A İ'ye teslim edecekler.
İnşallah.
Onlar da bu teslimattan sonra bu motoru, yani Gökbey'de kullanılacak motorun entegrasyonu ile ilgili çalışmalara başlayacaklar. Burada geliştirilen motor tabii ki Türkiye'nin e, savunma sanayi açısından oldukça önemli bir gelişme. T J üç yüz oldukça küçük, e, çap olarak küçük olmasına rağmen oldukça önemli bir itki, bin üç yüz Newton itki verebilen, yani yaklaşık dört yüz beygire yakın güç üretebilen, e, bir motor. Bu motor dediğimiz gibi, e, başlangıçta orta menzilli gemi savar füzelerinde kullanılmak üzere tasarlansa da birçok platformda, e, kullanılabilecek. Burada, e, TÜBİTAK TEYDEB projesi tabii ki T E İ'nin, e, mühendislerinin gayretleriyle, onların, e, yürekli çalışmalarıyla oluşturulmuş bir motor. E, biz T E İ'nin, e, faaliyetlerini yakından takip ediyoruz. Ülkemizde özellikle hava araçlarındaki motorlarla ilgili en önemli altyapı burada kurulu ve bu kabiliyetlerin, e, çok hızlı bir şekilde ürüne dönüştüğünü, savunma sanayimizde kullanıldığını görebiliyoruz. E, bu bizim açımızdan gurur verici ve burada birçok, e, yurt dışı kısıtı olan ürünleri de artık kimseye bağlı olmadan kendimiz geliştiriyor oluyoruz. E, inşallah böyle, e, başarılı işlerde biz, e, genel müdürümüzü, T E İ'yi ziyaret etmeyi sürdüreceğiz. E, buranın bir özelliği de, belki ondan da bahsetmemiz gerekiyor. Buradaki test ortamı da tamamen yerli ve milli olarak yine mühendislerimiz tarafından geliştirilmiş. Bir ürünü yapabilirsiniz ama test ortamını bile diyelim ki bir yabancı ülkeden almak zorunda olduğunuzda bunu size sağlamıyorlarsa o ürününüzün testini bile gerçekleştiremezsiniz. Burada aynı zamanda bir, e, test bremzesinin de yerli olarak geliştirilmesi projesi var. Bu da, e, gerçekten başarılı bir proje. İnşallah biz T E İ ile beraber çalışmaya, ülkemizin ihtiyaçlarını gidermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Törene Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç, Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız ve TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal katıldı. T E I T J üç yüzün özellikleri. TÜBİTAK, T E İ ve Roketsan'ın işbirliğiyle üretilen Türkiye'nin orta menzilli gemi savar ilk hava solumalı füze motoru T E I T J üç yüz dar bir çapta bin üç yüz Newton itki üretebiliyor. Milli tasarım füze motoru beş bin fitlik irtifada ses hızının yüzde doksanına varan yüksek hızlarda çalışabilme özelliğine sahip. Sistem, sanayiler içinde yeterli itkiye ulaşacak şekilde geliştirildi. Milli tasarım füze motorunun marşa ihtiyaç olmadan kanat altı rüzgarı ile çalışma özelliği mevcut.
Füze motoru boyutlarındaki zorlayıcı kısıtlar nedeniyle hava, deniz ve kara savunma sistemlerine uyacak şekilde tasarlandı. TEİ Genel Müdürü Akşit'in aktardığına göre proje kapsamında hali hazırda ikinci motor üretilmiş durumda. İkinci motor T J üç yüz tören alanında fotoğraflara yansıdı. Bu yıl içinde beş adet T J üç yüz motorunun üretilmesi planlanıyor. T J üç yüz motorunun entegre edileceği füze sistemi üç metre yirmi santim boyunda, yaklaşık üç yüz kilogramlık bir füze. T J üç yüz motoru bin üç yüz kilogram ağırlığındaki bir uçağı kaldırabilecek kapasitede. Değerli takipçilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.